Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Osamu diye arkadaşımızla beraber arkadaşlar bugün kupa kasmaya çalışacağız. Hemen yazayım şuraya. Tamam, yazdım. <laughs> Evet, yazıyor. Video çekelim mi dedi. Zaten çekiyor. Merhaba dedi, evet arkadaşımız da. O zaman arkadaşlar kasmaya başlayalım. Şimdi ben buradan ne seçsem acaba? Ben buradan bir Leon seçeyim. Güzel oldu. Ve arkadaşlar çift hesaplaşma diyoruz.
Don't start believing.
Evet, kimi seçti? Tamam, güzel.
Of course, I'm possum.
Evet, şuraya kutuyu direkt topluyorum. Aha! Bedava. Tamam, güzel, bunu aldım. Allahu Ekber, kaç kaç kaç, öleceğim. yüz elli beş canım kaldı. yüz elli beş polisi iptata selam diyoruz buradan. Dynamike sen nereye geliyorsun? Oy var ya, herkesi yok ettim gene.
Of course.
Şu ultiyi kasmam lazım. Tamam, güzel. Hiperi doldursam tamam, güzel. Ya bunu öldürdüm gördüğünüz gibi. Evet, on bir yük ve Jackie kalmış. Hemen bunu da öldürmemiz lazım.
Of course, I'm possum.
Bir tane daha vurayım. Süper. Evet, bunu da öldüreceğiz çok kolay şekilde. Arkadaşlar herkesi yok ettim be. altıya sıfır oynamışım. Mükemmel oynadım. Evet, mükemmel oynadım be. Evet, devam ediyoruz. Evet, aşağıda direkt iki tane kutu gördüm. Direkt bunları alalım. Evet, şuradaki de toplayalım.
Şuradan birazcık ulti multi falan kasalım. Güzel. Şu Frank'ten kasarız biz. Bir tane vurayım, güzel.
Uh, gotta go lick myself.
Aha. Frank herkes yok etti. Ben buradan kaçıyorum. Yoksa ben de öleceğim. Aha, internet gitti.
Uh, gotta go lick myself.
İnternet Apple şu anda gidiyor. Mükemmel. Ben şu Frank'i öldürdüm aslında, mükemmel. Mükemmel, onu da öldürdük. Mükemmel be. on dört yüklü adamları öldürüyoruz. Aha. Adamın şansı yok. Şöyle bir tane daha vurayım. Güzel. Maçımızı kazanıyoruz. Burada da üçe sıfır oynamışım. Güzeldi.
Check me out.
Devam ediyoruz.
Let's go!
Evet, aşağıda bir kutu gördüm.
I'm awesome.
Bunu aldık.
Uh, gotta go lick myself.
Evet. Bakalım yukarıda adamlar var mı? Aha, Mortis var orada. Şöyle Mortis'e birkaç tane vursak yok, olmadı. Tamam, Mandy'ye vuralım o zaman. Mandy sen nereye geliyorsun? Sen beni öyle alamazsın. Beni almak için on kere fırın ekmek yemen lazım. Evet, arkadaşımız öldü. Ben de burada bekleyeyim, saklanayım. Şöyle bir buraya koyayım bakayım. Bizi görünmez yapar. Oha, on yük ve Kenji var orada. Sakın oraya gitmeyin valla. İçimizden geçer o Kenji. Aha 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 bak. Şimdi tam zamanı. Oh, güzel, bunu öldürdük. Allahu Ekber, kaç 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 kaç, öleceğiz. Kenji'nin on altı yükü oldu. Yuh, bu ki bu Kenji'yi kimse öldüremez artık. Bu Spike beni alabileceğini düşünüyorsa yanlış yanılıyor. Ben çünkü Spike alırım.
Of course, I'm awesome.
Aha ben gittim. Allahu Ekber ve hakkıma burada kavuşuyordum. <laughs> Burada da ikiye bir oynamışım. Güzel. Evet, son ev. Bu turdan sonra videonun sonuna gelelim.
Let's go!
Dur ben yukarıdakine gideyim. Ne olur ne olmaz. Tamam, güzel aldık. üç tane yük topladık şu an.
Of course, I'm awesome.
Evet, aşağıda Emz görüyor. Biz de bu kutuları toplayalım. E o zaman bunlar ne yapıyor oğlum? Aha ben öldüm. Tamam, güzel ama. Evet güzel. Bu Edgar'ın alma şansı yüzde sıfır.
Uh, gotta go lick myself.
Evet ben geldim.
Yeah!
Dur şimdi tam zamanda görünmez olacağım, iyi izleyin. Aha bakın şu an bu zaman en değerli zamanlardan birisi. Güzel. Bir tane bulalım, süper. Edgar'ı da aldık be.
Of course, I'm awesome.
Şöyle birkaç tane vurayım, güzel ulti doldurdum. Bu Mortis almaya çalışıyorsa yanılıyor bu Mortis oğlum. Ve burada da maçımızı kazanıyoruz mükemmel şekilde. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Time to
Evet arkadaşlar, görüşürüz.